Yerini aldı. Atlar hazır. Start verildi. 9. Koşu toplu bir çıkışla birlikte başladı. Liderliği 6 numaralı Yüce Kan aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İkinciliğe 2 numaralı Çakıl girerken üçüncülüğe dıştaki 3 numaralı Pişman Ağa sokuldu. Daha sonra iç kulvara yakın 4 numaralı Subike dördüncülükte. Bunun bir boy gerisinde ortada 1 numaralı Kurtoba. 5. sırada gidiyor. Bunun da 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Kaşemum Kara grubun son sırasında. Bu şekilde atlar son 800 metreye girmek üzere. 6 numarada Yüce Kan son 800'e de önde geldi. Fark 1,5 boy. 2 numarada Çakıl takibini sürdürüyor. 2 boy gerisinde. 4 numaralı Subike bariyer dibinde. Hemen dışında 3 numaralı Pişman Ağa. Daha sonra içeride 5 numarada Kaşemum Kara, hemen dışında da 1 numarada Kurtoba sırasıyla atlar virajı dönüyor. 6 numarada Yüce Kan virajı önde döndü. Fark 1 boy. Dışında 2 numarada Çakıl yine takipte. 3 boy kadar gerilerinde. Orta kulvarda Subike var. İçeriden Kaşemum Kara'nın, dışarıdan da 3 numarada Pişman Ağa'nın ataklarıyla atlar son 200'e doğru yaklaşıyor. Orta kulvardan gelen 2 numaralı Çakıl içindeki Yücekan'ı yakaladı ve rakibinden liderliği de az farkla aldı. Geriden de 4 numaralı Subike sprinte kalktı. Son 100 metreye doğru liderlik 2 numaralı Çakıl'da. Farkı 2 boya kadar çıkardı. Geriden 4 numaralı Subike'nin, 1 numaralı Kurtoba'nın atakları var. 2 numaralı Çakıl önde ve kazanıyor. 1 numaralı Kurtoba ve içindeki 6 numaralı Yücekan ikincilik için yakın girdiler fotoya. 4 numaralı Subike dördüncü oldu. 3 numaralı Pişman Ağa da yarışı 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Çakıl Mehmet Kaya ile kazandı.